Saçını çıkarmışlar.
Evet arkadaşlar.
Hadisenin ekibinde rakip olmakta zorluk çekiyoruz.
Lamos yüz maskesi kurumuş. Bunu daha önce kuaför arkadaşlar ne etti?
Tek derdimiz sizin birinci olmanız.
Buraya bu gece geldi. Buraya bir saçını düzeltelim arkadaşlar.
Hadisenin O Ses Türkiye'de şampiyon olması için yurdun dört bir yanında gösteriler
Şimdi arkadaşlar bugün ayın kaçı bugün?
Bugün ayın dokuzu.
düzenlendi. Haberi geldi.
dokuz Ocak iki bin on beş.
Yılbaşında şampiyon olamadı ya.
Günlük çekimlerle değişik kuaförlerde
Çıkışta
Kurumaz.
oluyoruz arkadaşlar. iki bin on altı iki bin on tarihi hep karıştırıyorum arkadaşlar. Bakarsanız üç sene natürelin nasıl saçı hızlı çıktığını kanıtlamışız daha önce. Az önce ilk kez size ben tıraş oldum. Siz bu sağ sol e, yanaklama alırken sağ taraf tüyü az olduğunu, sonun çok olduğunu fark ettiniz değil mi?
Evet.
Nasıl fark ettiniz yani?
Evet. Sağ daha azdı.
Hı.
Hem tüy hem kalan kıl.
Evet.
Sol daha fazlaydı. Belli e, fark ettim.
Onu fark ettin değil mi? Bu da arkadaşlar daha önce yani e, internete bakarsanız anatüre tüy yok edici burada yok zaten. Onun e, sağ tarafa sürerek tüyün azalması, sol tarafta tabii tüy normal şekilde daha fazlaydı. Yani nasıl biz saç çıkarmayı hızlı bir şekilde nasıl sizlere kanıtlarken günlük çekimlerle hemen hemen ve artı tüy yok edici size gösterdik. Şimdi de e, Lamos yüz maskesi özellikle arkadaşlar. Şimdi biz efendim kozmetik bank olarak arkadaşlar sizlere piyasanın en iyi ürünleri sunuyoruz. Bu Lamos maskeyi de e, yaklaşık e, kaç önce bırakmışız buraya arkadaşlar. Kullanmış az bir şey kalmış. Yani e, bunu ben burada da yüzde bir yağlama var hafif. İşte bunu ben e, sürüyorum. Özellikle Lamos yüz maskesi yağlı ciltler için efendim e, mükemmel. Şu anda geçi kamera arkasından arkadaşımızı da ilk kez gördük. Kendisi efendim gözükmüyor. Kendisinin de şu anda geçmişte sivilce sorunu olmuş, çukurcuklar olmuş, güzellikler olmuş.
Evet.
Biz ona diyoruz kortuk, e, tıbben diyorlar ki gözenek. Bunların sorumlusu benim aslında. Dünyanın en iyi sivilce kremi Lamos krem varken onunla arkadaşımız maalesef tanışmamış, bilmemiş. Bundan dolayı sen hiç hap map kullandın Aknatret, Roaccutane, Zoratay'ın falan geçmişte.
Evet, kullandım.
E, kullanmana rağmen e, iyileşmemişsin. Arkadaşlar bak an itibariyle arkadaşı ilk kez yani ben normal kuaföre geldim. Hatta ben dedim beni çeker misin? Cildini fark ettim. Tabii cilt uzmanı <laughs> olarak arkadaşlar. Yani şimdi onu çekmiyoruz. Yaş da biraz tabii ilerlemiş de artık. Sadece hatıralar kalmış, kortuklar kalmış, çukurcuklar kalmış, gözenekler kalmış. Diyoruz ki arkadaşlar dünyanın en iyi sivilce kremi Lamos krem. Dünyanın en iyi saç losyonu hani yüzde yüz herkesin saçı yüzde yüz çıkmasa da mesela sağ sol şakalarda az çıkıyor. Ama yine de arkadaşlar yüzde yüz dünyanın en iyi saç çıkaran losyonu Üsen Natural diyoruz. Günlük çekimlere eski videolara bakın nasıl saçın nasıl çıktığını sizlere kanıtlıyoruz. Ayrıca daha önceki eski videolarda geçen yıllarda ise tüy yok etmede biz e, anatüre tüy yok edici tüyün azalttığını biz e, sizlere kanıtladık. Şimdi hiç aslında ilgilenmiyorum. Ben mesela bazen Ağdal'ı alıyordum o zaman test aşamasında. Şu anda siz burayı neyle aldınız mesela örnek? Jiletle. Nasıl neyle aldınız?
Jilet, jiletle aldım.
He. Nasıl aldın? Hani bir deyim var.
Daha rahat ve
Nasıl aldınız jiletini? Hani bir deyim var hani ıslak e, şey efendim işte e, jilet aldı kuru kuru diyorsunuz.
nasıl? Evet.
Onu diyor, kuru kuru aldınız.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk efendim. Evet arkadaşlar, e, bugün de Kirvem e, erkek kuaförü dedik. E, gecenin geç saatinde geldik, açık bulduk. E, geldik işte efendim bir nevi bir hafif bir bakımımızı yaptık. Tabii ben kobayım. Surat gitmiş, saç gitmiş, tip gitmiş. E, bir nevi sizlere dünyanın en iyi ürünleri özellikle Türkiye genelinde arkadaşlar kuaför malzemesi A'dan Z'ye İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da, Bursa'da, Kayseri'de bizim zaten arkadaşlar onlarca bizim kuaför müşterimiz var bay bayan. Bizi dinleyin nokta com'la, Kozmetik Bank'la Türkiye genelinde kuaför malzemesiyle birlikte dünyanın en iyi sivilce kremi, saç unsuru, anahtar yok edici satmaya devam ediyoruz arkadaşlar. dokuz Ocak iki bin on altı saygılar efendim.